<clears throat> Baskı aletini denedim mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Babam Cricut'tan bahsediyor. Ya adamlar, buradan tekrar teşekkür ediyorum bak. Bütün seti yollamışlar. Şu an isteseniz de tişört basarım burada. Denedim ama tam öğrenemedim. Yani şu an tişört basabiliyorum. Logo da basabiliyorum. Toplamda 41 dakika falan sürüyor. Bir dakika sürüyor yani. Müthiş bir şey. Bana yolladıkları zaman çok heyecanlandım. Dedim ki ulan bunu yayına bir setup kurarım. Böyle bir kamera koyarım. Bir işbirliği olsun diye değil yani, görün diye. Ya baba istediğin şeyi oradan makineden vızık kesiyor. Onu çıkartıyorsun. Tişörte koyuyorsun. Basıyorsun. Ne bileyim mesela böyle bir kupon var. <gasps> Aa, oğlum bir damla bile dökmedim. Bunun burasına istediğini basıyorsun falan. Saçma sapan şeyler. Geçen gün babam geldi. Onun ufak versiyonları var. Benimkiler büyük ya böyle. Ufak versiyonları, küçük ütülü, işte küçük kesim aleti. Bir de mag diye kupaları basan bir aleti var. Hepsini aldı götürdü babam. <laughs> Lan dedi bu tam benlikmiş, ben eve bunu şimdi kurarım dedi. Bütün gün uğraşırım, çalışırım bununla, tam öğrenirim, sana gelir öğretirim dedi. O sırada tişörtünü çıkardık onu, tak buraya bir geyik kafası bastık. Bütün gün böyle babam. O ne güzel lan, ne güzel. <laughs> Çok güzel alet ya. Aldı götürdü ama küçüğünü aldı. Chat'teki nicklerinize tişört bassan nasıl olur? Geçen gün onu söyledim ben. Dedim ki bu cihazı kurduğum zaman zırt pırt yapamam ama denerken böyle birkaç kişinin nickini toplarız. İşte birkaç kişinin adını alırız. Tişörtün burasına basarız. Ondan sonra onu yollamak yerine de Eightborn'a koyarım, satarım. <laughs> Yani yollarız, hediye ederiz diye düşündüm ama daha o setup'ı kuramadım. İzmir'e gittim ya, çok zaman girdi araya. Aztek! Şşş! Johnny, senin bu makineyi öğrenmen lazım. Aztek'im. Bunu öğrenmen lazım. Bak bunu biz atölyeye bir kuracağız. Bütün gün özel tasarım. Tişört 6000 lira. <laughs> 6000 lira. Sınırsız baskı. Ya ne yaparsın biliyor musun? Bak çok basit bir şey söyleyeceğim sana. 5 tane tasarım belirlersin chatle birlikte. Şimdi bunu normal üreticiye yolla, yok baskıda bastırt, üretime sok falan zor işler. Ama bununla kolay. Yaparsın abicim istediğin renklerde. 5 tane tasarım belli olur. Siteye koyarız. Tık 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 her ay güncellenir o. Satmıyor mu ya da beğenilmiyor mu? Değiştir. Yanlarına da default tişörtleri koyarsın. Baskısız halleri. Bizim Eightborn'un tişörtlerinden. Öyle ya, yani en azından bir anlamı olur yani.
Baskı kalitesi çok iyi işte, garip, ben onu sorguladım. Bak ben delikanlı gibi anlatıyorum. Ürünü gördüm bir tane shorts'ta. Patlamış bir shorts, bir arkadaş paylaşmış. Sonra firmayla konuştum, firmanın içinden tanıdık çıktı. Sağ olsun çok yardımcı oldu. İlk sorduğum soru şuydu. Ben bu tişörte baskı aldığım zaman ne olacak? Bir yıkamada gider mi falan? Tukan dedi bir şey yapsana dedi. Şuradaki metni bir okusana dedi. 50 artı yıkama garantili diyor. Lan diyorum 50 tane yıkama <laughs> çok fazla zaten. Mümkün değil yani. Az değil oğlum, ne yapacaksın 50 yıkama amına koyayım, 50 yıkama. <laughs> Yani her gün aynı tişörtü giymen lazım. 2 sene giyersin. Ya bırak onu, elde yıkadın mı onu yüzde çıkartırsın sen. Hiç önemli değil. Neyse öyle incele incele derken dedim bir ürünü deneyimlemek istiyorum ben. Nerede deneyimleyebilirim? Nereden deneyebilirim? Sağ olsunlar, ertesi gün bir baktım Sait böyle geliyor. <laughs> Koli de koli, bütün fabrikayı yollamışlar. <laughs> Çok hoşuma gitti ama ya. Göstereyim size bak bir şey. Gerçekten hem destek olmuş oluruz. Türkiye piyasasına yeni girdiler. Hiçbir çıkar ilişkim yok bak. Hiçbir şey yok. Size samimiyetimle söylüyorum. Bak göstereceğim size. Bir tane koli göstereceğim sadece. Götümü görmeyin. Hem de bastığım şeyi göstereceğim. Selamun aleyküm. Fıtığım düştü de onu alayım. Bak burası. Babam malzemenin yarısını aldı babama verdim. Aldı dediğim yani ben verdim al işte. Bak bu sadece ne power of'u amına koyayım. Kullanıyorum ya. Ay. Ha, ses yok. Bak böyle kalemleri malemleri var. Bunların hepsinin üzerinde bir takım yazılar mesela infusible bilmem ne ink diyor, tamam mı? Bununla sen kupaların üzerine kalıcı tasarım yapabiliyorsun. Kupa. At makineye dursun misali. Bak, bak bak bunu babamla keşfettik. Şöyle bir seti var. İçinde bunun artık ahşap diyeyim ben buna. İnce plakalar var. Makina istediğin formdaki bir şeyi sana veriyor. Parçalıyor, kesiyor ve veriyor. Bak bu ne? Eskiden Hürriyet gazetesi falan verirdi. Benim yaşımdakiler bilir. İşte dinozor iskeleti. Böyle kendine oyuncak bile yapabiliyorsun. O kadar enteresan bir cihaz ki zaten vurguları şey adamların. Evinde her şeyi üret, her şeye uygulama yap. Bak. Nasıl yansıtırım size bilmiyorum ama şimdi bak şuradaki yazı bir parlayacak. Bak yazıyı görüyor musun? Bak bak bak. Heh. Bu mesela herhalde ona yarıyor. Uçlar var, bilmemler var ve bunlar tek tıkla yapılıyor. Bak şimdi bunu bıraktım. Asıl konu burada.
Ya hak. Oo, bu belimi. Kol gücü, kol gücü. Kol gücü. Hiç belime yüklenmiyorum. Bak bak. Bunlar da ham maddeler. Mesela. Şu an sesim geliyor mu? L4 gitti ya. L4'e şimdi bir şey yapacağım. Anlaşmaya oturacağım onunla. Bak mesela. Bu müthiş. Bu çok güzel. Böyle bir kağıt var bak şimdi. Parlıyor, gördün mü? Bak bak bak. Bu dokuda istediğin bir tasarım, mesela bir tişörte basabiliyorsun. Hangi tasarım istiyorsan. Böyle bu kutucukları var. Üzerinde Smart Iron On yazıyor. Bunlar yani sıcak preste aktarılan şeyler. Heat transfer diyor zaten. İşte kıyafetlerde, çantalarda, yastıklarda onların kumaşlarına baskı uygulanabilir diyor. Bu bunun bir rengi. Örnek. İşte ne bileyim transfer kağıdı var mesela. Bu transfer kağıdıyla istersen ne bileyim popona bile baskı alıyorsun. Kibar söyleyeyim bak, izlerlerse diye kibar konuşuyorum. Iron On'lar falan. Bunlar da işte tasarımları yapabil diye şey yapıyorum burada, gösteriyorum. Smart Iron On al, bu da aynı. Şimdi size bastığım bir şeyi göstereceğim. L4! Hazır mısın? <laughs> Kaydırarak yollayayım dedim de olmadı.